Hepiniz hoş geldiniz.
Geldiniz.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Maç mı yapacağız şimdi?
Evet, maç yapacağız.
Top burada.
Dur lan, yaratıcıya geçiyorum. Ay yaratıcı diyorum lan, hayatta kalma.
Hadi kale gol.
Lan dur, lan dur. Dur lan. Daha başlamadı. Lan. Sen ilk önce başla, hile yaptığın için ben başlıyorum.
Hadi bakalım başladı. İşte bu.
Lan.
Hadi.
Tam şu an kendi kalene doğru attım.
Ne?
Şaka şaka.
Ne?
Hopa.
Hayır.
Lan, lan dur lan. Sahanın dışına çıktım. Hayır.
Hadi.
Atamadı. Çıkmadı.
Allah. Dur be. Dur.
Ben topu öldüreceğim ama. Dur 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 dur.
Top ölüyor.
Dur dur. Dur. Lan dur dur. Başla.
Tamam.
Dur lan, bir tane top koyacağım. Başla.
Hı, başladı.
Lan dur dur.
Hı.
Lan dur dur.
Tamam.
Benim yanım arkama geç, oradaydın. Allah. Saymam ben vallahi saymam. Saymıyorum. Saymıyorum Yiğit Ahmet, saymıyorum. Siktir git. Saymıyorum.
Gol.
Saymıyorum.
Gol.
Tamam.
Değil.
Ama bak ben de gol attım. 1-1. 1.
Sen hangi sahadasın?
Bana ışınlan oğlum.
Tam ışınlanıyorum. Evet arkadaşlar. Yeni bir gol hilesi buldum. DS Pro. Evet ben gidiyorum. Senin kalen hangisi? Bu mu?
<laughs> Ben sana atıyorum oğlum.
Bu mu?
Attım gol. İşte ama daha iki tane top var. Dur. İki tane top var, sayılmaz.
O ne?
Bu topu al.
Evet arkadaşlar, PvP videosunu hatırlıyor musunuz? En sonunda Muhammed Ali o M diyordu.
Hadi ya. Ben başladım valla.
Ulan DS Pro. Bir.
Bu ne? İnternet, bu mavi topla oynayacağız he.
Yeni hile buldum.
Bir mavi topla. Lan! Hayır Yiğit Ahmet, saymıyorum saymıyorum. Siktir bir saymıyorum Yiğit Ahmet. Hile yapıyorsun. Arkadaşlar hile yapıyor Yiğit Ahmet. Dur lan, şimdi ben seni yeneceğim. Dur lan.
Hı.
Gol.
Ben de atlayayım şöyle. Muhammed Ali videodayız biliyor musun? Videodayız, haberin var mı? Gel bu sahaya girelim.
İtamet ya. Oğlum biz maç yapacaktık. Lan dur lan, burada araba var. Bunu
Merhabalar.
Hadi gidelim.
Oğlum nereye ayrıldın?
Arkadaşlar İtamet haksızlık yaptı bu arada.
Sen de yapsaydın. Oha bu ne? Buranın üstte de var lan. He, buraya çıkıyoruz böyle, maç izliyoruz öyle mi?
Evet.
He.
Arkadaşlar gerçek maça giden şu anda yorumlara ben gittim yazsın.
Evet arkadaşlar, Muhammed Ali maçı yazıldı, ben daha değilim.
Hayır oğlum, ben gerçek maça gittim diyorum.
Evet. Gol mü? Nasıl ya? Ben burada izin vereceğimi mi sandın? Hile yapmaya geliyorum lan. Gol olsun.
Ama yeşil benim ha.
Hadi bakalım. Gidiyorum. Kale boş. Kale boş. Ve hadi vurdu ve gol. Gol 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 Pexi.
Ben yendim. <laughs> Bak ben yendim. Green win diyor. Hadi. Arkadaşlar şimdi başka bir dünyaya geçeceğiz.
Dur gol olsun. Hadi hadi. Yes! Evet arkadaşlar.
Başlattım. Evet arkadaşlar şu an şey yapacağız.
Aksilikten geri geldik ve çaktırmayın, bende de şehir modu var. Evet, parkurumuz neredeydi? Bu mu? Bunun neresi zor?
Evet çok güzel.
Aşağı atlarsak ne olur? Heh, hiçbir şey olmuyor.
Evet hiçbir şey olmuyor.
Ne bu?
Normalde bunda öleceksin de ölmüyor. Arkadaşlar ufak bir şeyden sonra geri dönüyoruz. Yeni bir tane şey yapmam lazım.
Ne?
Yeni bir parkur.
Lan liste kapandı diyor.
Lan ananı geri zekalı çocuk ya. Ben başlat.
Dur dur.
Videoyu başlat dediğimde başlat geri.
Oğlum videoyu durdurak. Videoyu durdurmayı unutmuşsun.
Kapat.
Ay ben senin videoyu durdurmayı unutmuşsun.
Evet arkadaşlar. Biz hemen gidip geliyoruz. Evet arkadaşlar.
Ufak bir aksilikten sonra.
Ya aksilik mi mal? <laughs> Arkadaşlar. İtamet bana vurdu. Ve osurdu.
Gel hadi.
Mis koktu.
Evet. Oğlum dur lan, hayatta kalmayı diyorum.
DSO Pro tarafından kaydedildi.
Arkadaşlar yeni parkurumuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Beni geçirdin mi?
Bir başladım.
Hadi başlayalım. Nereden?
Çok kolay lan bu.
Ne? Dur geliyorum bekle.
Oğlum bu çok kolay.
En kolay parkurlardan bir tanesi.
Evet. Yere düşünce bir şey olmuyor.
Evet lan. Emirhan CTN gibi parkurlar yapıyormuş lan.
Oha! Ya bana bak.
Sen beni görüyor musun?
Ben seni görüyorum, sen öndesin.
Oo, yeni parkur.
Lan.
Oha! Bir şey buldum bak.
Ne buldun?
Bak blokların üstünden geçebiliyor. Mantıklı değil mi?
Gerizekalı. Tam ekranında bir sürü yazılar çıktı.
Şey değil mi? Tabelalara basınca bir sürü yazı çıkıyor. Oha. Hah, Mehmet Ali önde.
Lan yarış yapmıyoruz mal. Birlikte ilerliyoruz. Arkadaşlar üstte bizi çok kötü şeyler bekliyor. Oğlum bu çok kolay.
Evet. Bu çok kolay yani. Sadece gidiyoruz. Mehmet Ali senin yaptığın parkur. Arkadaşlar Mehmet Ali parkuru yapmak için 55 gün uğraşmış. O 55 gün uğraşırken
Oğlum ben komut bloğu yazmayı mı biliyorum mal?
yazmayı biliyor musun?
Yok bilmiyorum.
Hadi bakalım. Devam. Son parkurda yaptık. Bak bunlar çok kolay böyle.
Lan zorları da çıkacak yeter.
Dünyanın en kolay parkurlarından bir tanesini yapıştırmışsın. Bak bak böyle dümdüz gidiyorum işte. Oğlum benim aç.
Ha bir şey olmuyor.
Ben acıktım lan.
Ay ben senin o olmayan karnını
Yok oğlum gerçek hayatta değil lan oyunda.
Oha! Gördün mü beni?
Bu gör bu oha görünmez blok.
Havada uçtu. Evet.
Görünmez blok lan.
Evet. Tak tak.
Bir de hayalet blok gibi lan. Hiç kırılmaz demiyor da.
Yani hayalet blok.
Oo, vay şu parkura bak bak. Aslan gibi yapıyorum gördün mü? Nasıl merdivenlere tutunuyorum. Bugün hayatımda gördüğüm en kolay parkurlardan bir tanesi.
Tabi bası çıkıp ha.
Lan bir şey diyeceğim. O kırmızı bloğa basmamıza gerek yok. Şöyle gidelim.
Lan. Dur lan beni bekle.
Oğlum bir şey diyeceğim. DSO Pro tarafından kaydı. Bu ne lan? En kolay parkur. Bak şöyle seçme yapalım. Sarı benim en sevdiğim renk. O yüzden ben sarıdan gidiyorum. Hatta şöyle atlayalım.
Ya telefonumu versene be. Arkadaşlara bir şey diyeceğim.
Ne dedim? Arkadaşlar çaktırmayın, ben hile yaptım.
<laughs>
Şuna bak şuna. Bir de hileci.
Oha! Halılara bak. Vay abimize bak.
Bak böyle.
Abi bu parkuru nasıl spamladın ya? Bu parkuru şey bile yapamaz. Dünyanın en iyi oyuncusu Mr. Beast.
Emirhan CTN bunu yapamaz.
Yo, yapar.
Bence yapamaz, söyleyeyim. Emirhan CTN onun görünmez blok olduğunu bile fark etmez. Emirhan CTN bunu doğduğundan beri anlamıyor. Böyle.
<laughs> O Ahmet değil mi lan?
Emirhan CTN doğduğundan beri bu parkur yapıştırmayı öğrenmemiştir. Ama biz parkuru yapıştırmadık. Yaptık arkadaşlar. Kesinlikle Muhammed Ali'lere gittim. Bir şey diyeceğim, bu görünmez blok değil mi? Dur bakayım.
Evet, o olayı söylersen amına koyarım.
Küfür etme canım.
Ya ben senden öndeyim ha.
Evet doğru. Sen benden öndesin ama parkuru yapamadın.
Lan slime'lar var ya.
Evet.
Bak slime'lar saldırıyor ya.
Evet, koş koş koş. Slime yerine geldik, bayağı zor şimdi. Baba oğlum halıların üstünden geçecek lan direkten. Bu mantıklı değil mi neden? Oh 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 oh. Parkur yetenekliyiz biz arkadaşlar. Şuna bak şuna. Oğlum bu ne lan? Vallahi böyle çıkarız, atlarız yere. Aa bak buradan böyle. Oo bu. Bu ne lan?
Ne yapıyorsun?
Ben oradan gideceğim ve bu blokların üstünden atlarım çünkü ben DS Pro'yum.
O ben değil miyim?
Evet sensin ama ben de Minecraft'ın kralıyım.
Sen Minecraft'ın mıymışsın?
Bu mu? Aynen.
Sen Ahmet gibi malsın.
Aynen. Bak sen daha düşmeyi biliyorsun.
Daha parkuru yapamıyor, bir de bana sallıyor ya.
Ay şimdi nane yediğimizin resmidir.
Niye?
O kadar acıktım ki hızlı koşamıyorum artık.
Dur lan sana yemek atacağım. Kendine tipini sikeyim. Sana 4 tane biftek atacağım.
Arkadaşlar size dediğimi unutmayın. 39 abone gelirse gerçek yüzümü göstereceğim.
Ya zaten yüzünü gösterdin ki Shorts'ta.
Shorts'ta mı?
Hani Shorts'ta yüzün var. Gerizekalı ya.
Şimdi o zaman ben ne yaparım biliyor musun?
Al bifteklerini.
Ablamın yüzünü gösteririm.
Tamam. Ablanın ya pislik.
Anne ve babamın da yüzünü gösteririm.
Baban izin verir mi? Hadi ben başladım ben.
Hayatta kalmaya ne ara geçirdin? Neyse ben de şu bifteğimi yiyeyim. Bunun adına biftek deyiliyor arkadaşlar.
Pişmiş bitti.
Big Def.
Biftek çok doğru ya.
Big Def. Bir önce TN'de Big Def diyor.
Oğlum bunda ne var ya? Bunu bebek
Bu ne lan? Camın üstünden yürümek bana koyar.
gel ilk önce sen bir git. Gerizekalı daha ya parkurda yapmıyor.
Bu ne lan?